Sevimli unicornlarım. Aa, işte yeni bir gün. Bir tane yumurta bulmuştuk. Hem de çok zor yerden. Bunun için 8 tane nota biriktirmemiz gerekiyor ki bu yumurtayı açabilelim. Wow, şu altın kutusunu gördünüz mü? Sepetten ne kadar çok altın çıktı. Bazen böyle havalarda nota olabiliyor. Havalara dikkat edelim. Çünkü 3 tanesini öyle bulduk. Diğer tarafta var. Bakın orada gördüm bir tane. İşte burada. <laughs> 8 tane toplamam gerekiyor. Şimdi oyunu oynarsan buradan bulabileceksin diyor. Hemen basket oyunumuzu oynayalım o zaman. Evet. Tabii bu notanın olduğu için ilki daha biraz kolay. İşte harika. Oo, şimdi arkadaki unicornlarım nasıl seviniyor bakın. Bak, <laughs> tam ucundan girdi. Hayır. Ama birazcık acele ettik. Hemen bastık. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Biraz daha yukarı gelsin hedef. Aa, hayır, ben basmadım aslında. Niye böyle oldu? Oh, son topta Allah'tan yapabildik. Hadi bunu da yapalım. Hadi, hadi, hadi. İşte notayı aldık arkadaşlar. İşte notamızı aldık. 5 nota oldu. Şimdi diğer notalar nerede? Bakın çizimde varmış bir tane nota. O arada birazcık unicornlarıma bakalım bakalım ne yapıyorlar. İşte o şeyi almam gerekiyor. Yumurtayı almam gerekiyor. Uuu, şuraya bakın. <laughs> Hadi bakalım, bence bulutlarda birazcık ilerleyelim. Orada. Aa, onda da nota varmış galiba. En sonda sanırım bunda da nota olacak. Sanırım onu açana kadar nota dışında bir şey vermeyecek. Hemen en yukarı kadar çıkmamız lazım. Hadi unicornum, hadi canım, hadi canım, hadi. Sakın düşme, sakın. Kırık olan bulutlarda çok fazla kalmamamız gerekiyor. Yoksa bulut çatlıyor, patlıyor, kırılıyor ve düşüyoruz. Evet. Harika. Burada altın da toplamış olduk. Ve oradaki rengarenk yumurtayı da açabileceğiz. Evet, evet, evet unicornum harikasın. Evet. Aa işte. Hadi hadi hadi, yolun yarısı bitti. Sol tarafta harita var zaten. Oradan bakabiliyoruz. Evet. Hadi hadi hadi, sakın düşme, sakın düşme. Yol çok bitti. Düşersek çok üzülürüm. Hadi unicornum, hadi unicornum. Harikasın, harikasın. Çok az kaldı. Altınları da bir yandan toplamaya çalışıyorum ki ne kadar çok altınım olursa o kadar iyi. İşte bu taraftan gidiyorum. Altın çok az kaldı. Nerede bu nota? Hadi gel artık. Nota, nota, nota. Of. Hadi gel, hadi gel. İşte burada sonunda geldik ve notayı da alabildik. Harikasın canım unicornum. 35 tane altın aldık. Önce bence yumurtayı alalım. Sonra nota aramaya devam edelim.
Oo, şuna bakın, rengarenk bir yumurta. Ay çok tatlı. Bu bir yeri açıyor muydu? Sihirli bir yeri açıyor muydu? Orasını mavi açacak. Mavi açacağı için arkadaşlar iki taneyi daha toplayalım. Çünkü orası bizi başka bir tarafa geçirecek. Ve ben o odayı çok merak ediyorum. Notaların olduğu odaya geçeceğiz büyük bir ihtimalle. Nota toplayıp ilerleyeceğiz. O yüzden önce maviyi açma hedefimizi yapmaya çalışalım. Yine basketleri atıyoruz ama bu sefer çok güzel başladık. Bakın unicornlar arkada nasıl da tezahürat ediyor diyeceğim. Hemen konuştum, nazar değdi. Bu sefer de topum düştü. Dikkat etmem gerekiyor. İki topum var. Fazla altın kullanmak istemiyorum. Oo, hayır. Bu oyunda sanırım altın kullanacağız. Çünkü tek topla bu kadar çok ileriye kadar, kupaya kadar gitmem çok zor. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Şöyle. Harika. Bir tane daha. Hayır. Acele etme sakın. Acele etme. Yavaş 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 yavaş. Şimdi. Evet. Tek topla bitirebilir miyiz bilmiyorum ki. Aslında bitirebilsek süper olur. Ay 3 tane kaldı. 3 kere daha. Hadi. Hadi boşu boşuna altın vermeyelim. Hadi. Acele etmeyelim. Bekleyelim. Sakin olalım. Sakin atalım. Sakin atalım. Evet şimdi. Çok güzel. Hadi 2 tane kaldı ya. Lütfen lütfen bunu da verelim onu da. Aa, oh, hayır. Tamam, 10 altın verdik. 3 topa çıkardık. Yapacak bir şey yok artık. Rahat rahat atabiliriz. 3 topla bunları her halükarda yaparız zaten. İşte orada yanmasaydık hepsini o tek topla yapabilirdik ama olsun, üzülmüyoruz. Ve hediye de aldık aynı zamanda. Not alamadık mı? Biz buradaki hediye kutusunu almışız. Onda nota vardı gibi ya. Uf, nota alsaydık daha iyiydi. Büyümüş. Ha, demek ki o büyüyünce bir şey açılmıyormuş. Yanlış hatırlamışım o zaman. Hemen eşleştirelim. Mavi saçlı unicornum nerede? İşte burada. Onları eşleştirelim ve yeni yumurtamızı alalım. Tuto Club'a da üye olduğumuz için arkadaşlar hiç beklemiyoruz tabii ki biz. Hemen yumurtalarımızı açabiliyoruz. Hiç beklemiyoruz bebeklerimize ulaşmak için. Baksanıza zaten bütün ev her yer unicorn oldu. Şimdi bence şu notaları toplayalım. Evet, bunun üstüne bastığımızda notaların nerede olduğunu söylüyor bize. Bakın şu iki resimde notalar. Birine girelim ve bu resmi çizelim. Pardon, boyayalım. Zaten çizilmiş bir resim. Biz boyuyoruz bu sevimli unicorn'u. Boyayalım. Mor, yeşil saçlar yaptım. Böyle renkli renkli her renkten saç olsun bence. Böyle karışık. <laughs> Kuyruğu da karışık olsun. Şuraya bakın, desenli desenli. Bence gayet güzel. <laughs> Çimenleri yeşile boyayalım.
Gökyüzü mavi. Vücudunu sarı yapalım. Ay çok tatlı oluyor, bakar mısınız arkadaşlar? Sevimli bir unicorn resmi. Bir tane yapmıştık resim ama onu güzel çizememiştik. Bu güzel bir boyama olsun en azından. Yeşil gözler ama göz bebekler siyah olur. Orayı değil, yanlış yaptık. Bir dakika. Şöyle. İşte böyle daha güzel oluyor bence. Harika oluyor. <laughs> Hayır, <laughs> yanlış yaptık. Çünkü ince ucu seçmemiz gerekiyor. Kalın uçla yaparsak her istediğimiz gibi boyayamayız. Hatta biraz yakınlaştırabiliriz. Şurada büyüteç resmi var. İstediğimiz yeri boyayabilmek için yakınlaştırabiliyoruz. Ben şöyle toynaklarını boyamak istedim. O yüzden siyah olsun diye ama <laughs> çok karıştı. Hemen onları düzeltiyorum. İşte böyle. Harika oldu. Çiçekleri de şöyle kırmızı kırmızı boyayalım. Resmim çok güzel oluyor. Biraz uzaklaştıralım. Nerede diğer çiçekler? İşte burada. Şöyle hepsini kırmızı yapalım. Zaten sadece kulaklar ve boynuz kaldı. Onları da şöyle yapalım. Şu kulağın kenarını da sarı yapalım. Nerede o? İşte şurada. Onun da kulaklarını ince uçluyla sarıya boyayalım. Resmimiz tamamdır arkadaşlar. Panomuzu asabiliriz. Bakın arkada. Öbürküsünü yanlış yaptık ve onu değiştiremiyoruz maalesef. Bir tane müzik notamızı da kaptık. Diğerini de, ay yine diğeri boyamada gösteriyor. Aa bakın <laughs> canım unicornum büyümüş. Ya ne kadar tatlı, şunu gördünüz mü? O bunun için çok para lazım. Onun için çok altın toplamamız gerekiyor. Bunu hemen bir kere bassak çıksak olur mu acaba boyama yapmadan? Hani şöyle alsak, şimdi çıksak, boyamasak. İşte oldu, harikayız. Çünkü boyamak iki kere sıkıcı. Onu daha sonra tekrar boyarız. Orada bir sürü resim var zaten. Bakalım şimdi bu büyüyünce çok merak ediyorum ne olacak. İşte burası açılacak arkadaşlar. Diğer unicornlarım ne yapıyor? Burada da biliyorsunuz müzik yerlerim var. Top havuzum var. Burada biraz oynayabilir çocuklar aslında. Benim de orada mavili unicornum büyüyene kadar. <laughs> Bakın ne kadar güzel kayıyordu.
Ne yapıyor burada? Ay işte büyüdü. Bakın, oo, çok da güzelmiş kendisi. Saçlarının güzelliğine bakın. İşte açtı. Aa, asansör bu sanırım. Aa, aşağı indi. Vay canına. Bakın farklı yere, tahmin etmiştim zaten. Farklı bir yere geldik. Ya herkesi çağıralım buraya. Hadi önce kimleri istiyorsa onları çağırıyoruz. Ya. Aa, bir tane de buraya özel bir yumurta var bakın. Çok tatlı o da. Wow, saçlarına bakın şunun. Hemen o yavrumuzu da besleyelim. Aa, bakın işte ben dedim size, burayı notalarla açacağız. Nota toplayıp buraları açacağız. Başka neler var? Bakın bir sürü şey var. Ay çok heyecanlı. Burada işte hepsinde nota toplayacağız. Aa, büyümüş buradaki de. <laughs> Oh, saçlarına bakın, harika. <laughs> Çok güzel ve kanatlıymış. Wow. Şurada names odası var. İsimler odası var. Oraya bakalım, sonra videomuzu bitirelim. Bir dahaki videodan itibaren de notaları toplamaya başlayalım. Kimle girelim? Hadi gel senle girelim unicorn. Bakın burası bir isim odası. Şimdi hemen renkli toplardan 3 tane seçeceğiz. Öncelikle ismi Lil Cozy Don Kay. Ne olsun ismi? Kay. Tamam, Kay olsun ismi. Peki hemen şimdi diğer odaya geçiyoruz ve hobilerine bakıyoruz. 3 tane top geldi. Açılsın bakalım hangisini seçelim. Müzik. Aa, çok çabuk seçtik ama. Müzik aleti. Onu çok seviyor çünkü, o yüzden. Tamam, Best Friend'e geçelim. İşte Best Friend'imiz, bakalım hangi arkadaşı olsun. Aa, tabii ki bu. Bunu çok seviyor çünkü. <laughs> Evet. Orada çay içeceksiniz birlikte. Şimdi de renk. Acaba hangi renk favori rengi? Ay çok güzel renkler çıkmadı ama maviyi seviyor. Hatta bir dahakine saçını maviye boyayalım. Harika olur. Burası başka bir yer yok zaten. Burada altında tekrar çevrilebiliyor sanırım. Ama bizim için bunlar yeterli. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz.